Merhaba, bugün sizlerle tart tiramisu yapacağız. Tart tiramisu'nun tartı için malzemeleri sayıyorum. 2 yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 çay bardağı un, ıslamak için yarım su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı granül kahve. Şimdi yumurta ile şekeri 3-4 dakika çırpacağız. Yumurta ve şekerimiz güzelce çırpıldı. Bu arada fırını 200 derecede çalıştırdım. Fırın sıcak olacak tartımızı fırına sürdüğümüzde. Şimdi diğer malzemeleri içine karıştıracağız. Kabartma tozuyla vanilyayı unla beraber karıştırıyorum iyice. Ondan sonra içine döküyorum. Böylelikle daha güzel bir lezzet alıyor. Şimdi tüm malzemeleri önce yavaş devirde, daha sonra hızlı devirde çırpmaya devam edeceğiz. Kabartma tozuna limon sıkılmadığı zaman unla beraber karıştırmakta fayda var. Limon sıkılacaksa, iyice kabarmasını istiyorsanız tarifinizin, o zaman kabartma tozunu ayrı olarak dökeceksiniz ki üzerine limon sıkabilirsiniz. Ben limon sıkmıyorum. O yüzden unla beraber karıştırdım. Şimdi yüksek devirde çırpalım. Evet, yağladığımız tart kalıbına hazırladığımız karışımımızı dökeceğiz. Şimdi bunu fırına sürüyoruz. Evet, 180 dereceye ayarladığımız fırına sürdük. 15 ile 17 dakika arasında fırında kalacak. Tartımızı fırına sürdük. Bu arada kremasını hazırlayacağız. Kreması için bir yumurta sarısı, beyazını ayırdık. 2 yemek kaşığı dolusu un, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı süt. Ben labne peyniri kullanmıyorum. İstiyorsanız siz labne kullanabilirsiniz. Evde her an bulunmayabilir. Bunun için 2 yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum yerine. Tadı hiç değişmiyor ve çok lezzetli. Hiç kimse anlamıyor labneli olmadığını. Labne hariç bütün malzemeleri, yani yoğurt hariç bütün malzemeleri ocakta pişireceğiz. Soğuduktan sonra yoğurdu ilave edip çırpacağız. Ocağa tüm karışımlarımızı koyduk. Yoğurt haricinde. Hepsini şimdi karıştırarak pişirmeye başladık. Kıvam almasını bekliyoruz. Bu arada yarım su bardağı suya bir tatlı kaşığı granül kahvemizi karıştırıyoruz. Bunun için de erimesini bekleyeceğiz. Kekimiz piştiğinde bu kahveli su karışımını ile kekimizi ıslatacağız.
Kremamız kıvamını aldı, kaynamaya da başladı. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra yoğurdumuzu karıştırıp çırpacağız. Tartımız çok güzel pişti. Çok güzel de kabarmış. Şimdi bunu tabağımıza ters çevireceğiz. Tabağımıza kekimizi ters çevirdik. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra üzerine kahveli su karışımıyla ıslatacağız. Şimdi kekimizi ıslatıyoruz. Suyu her tarafına dökeceğiz. Evet, kremamız soğudu. Artık yoğurdumuzu karıştırıp çırpmaya başlayabiliriz. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz kremamızı. Daha sonra kekimizin üzerine dökeceğiz. Kekimizin üzerine kremamızı döktük. Şimdi buzdolabına kaldıracağız. En az 1 ya da 2 saat buzdolabında bu kremanın donmasını bekleyeceğiz. Çıkarttıktan sonra kakao ile süsleyeceğiz. Evet, pastamızın kreması dondu. Şimdi süslemeye geçeceğiz. İsterseniz komple pastanın üzerini kakao ile süsleyebilirsiniz. Ama ben bugün bunu doğum günü pastası gibi hazırlayacağım. O yüzden üzerine isim yazarak süsleyeceğim. Şimdi o aşamayı gösterelim. Evet, bilgisayarda yazacağım ismin çıktısını aldım. Daha sonra bunları kestim. Üzerine bunları yerleştirdim. Şimdi komple kakao serpeceğim ve daha sonra o isimleri yavaşça kaldıracağım. Evet, komple kakao ile süsledim. Şimdi yavaşça harflerimizi kaldıracağız. Evet, süslemeyi yaptım. Üzerine yazı yazdım. Çok güzel bir tiramisu'dan doğum günü pastası hazırladık. Herkese afiyet olsun.